Azerbaycan'da yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on sekizde ilan edilen Cumhuriyet'in yüz üçüncü yıl dönümü kutlanıyor. Azerbaycan'ın bağımsızlığı yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on sekizde Gürcistan'ın başkenti Tiflis'te Mehmet Emin Resulzade başkanlığındaki Azerbaycan Milli Şurası tarafından ilan edildi. Milli Şura'nın kabul ettiği İstiklal Bildirisi'nde ülkenin yönetim şeklinin cumhuriyet olduğu belirtildi. Baslik Style Text'te Ali G N Justifi, Cumhurbaşkanı Yardımcısı O K T A Y D A N Mesaj, Baslik. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Azerbaycan'da Cumhuriyet'in ilan edilmesinin yüz üçüncü yılına ilişkin Twitter hesabından paylaşımda bulundu. Oktay Azerbaycan yüz üç yaşında etiketiyle yaptığı paylaşımda yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on sekizde bağımsızlığını ilan eden dost ve kardeş ülke Azerbaycan'ın kuruluş yıl dönümü kutlu olsun ifadelerini kullandı. Oktay, Türk ve Azerbaycan bayraklarının gökyüzünde dalgalandığı yirmi sekiz Mayıs Azerbaycan Cumhuriyet Bayramı ve Bağımsızlık Günü kutlu olsun mesajının yer aldığı görseli de paylaştı. Baslik Style Text'te Ali G N Justifi, Çavuşoğlu üç renkli B A Y R A yumuşak G I N L A Mesut Yaşa Can Azerbaycan, Baslik. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da sosyal medya hesabından Azerbaycan'ın Cumhuriyet Günü'nü kutladı. Bakan Çavuşoğlu, Vatan Muharebesinde kazanılan destansı zaferin mutluluğuyla Can Azerbaycan'ın Cumhuriyet Günü'nü kutluyorum. Şanlı Azerbaycan bayrağı bu yıl yirmi sekiz Mayıs'ta işgalden azat edilen topraklarda da dalgalanıyor. Üç renkli bayrağınla Mesut Yaşa Can Azerbaycan ifadelerini kullandı. Baslik Style Text'te Ali G N Justifi, Can A Z E R B A Y C A N I N Cumhuriyet Günü kutlu olsun, Baslik. Dışişleri Bakanlığı'nın resmi Twitter hesabından Azerbaycan'ın Cumhuriyet Günü'ne ilişkin paylaşımda bulunuldu. Bakanlık tarafından paylaşılan mesajda Can Azerbaycan'ın Cumhuriyet Günü kutlu olsun, Vatan Muharebesindeki mücadeleleriyle şanlı Azerbaycan bayrağının hiçbir şart altında indirilemeyeceğini gösteren Azerbaycanlı kardeşlerimizi saygıyla selamlıyoruz ifadeleri kullanıldı. Baslik Style Text'te Ali G N Justifi, M S B Azerbaycan Günü'nü kutladı, Baslik. Milli Savunma Bakanlığı M S B yirmi sekiz Mayıs Azerbaycan Cumhuriyet Günü'nü kutladı. Bakanlığın Twitter hesabından yapılan yazılı açıklamada iki bedende bir can olduğumuz kardeş Azerbaycan'ın Cumhuriyet Günü'nü yürekten kutluyor. Tek vatan harekatındaki zaferle birlikte daha anlamlı H L E gelen bu özel günde tüm Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimizi selamlıyoruz denildi.